Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan tek bölümlük oyunlar bu serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu serimizde farklı farklı oyunlar oynayıp ama bir bölüm çekeceğiz. Severseniz eğer arkadaşlar bunun ikinci bölümü falan gelir. Bu tek bölümlük seriler oyunumuzun birinci bir bölümlük oyunlar serimizin adı arkadaşlar, evet, Pixsel Gun. İlk serimizin ilk oyunu ateş düğmesiyle mi? Yok. Şunu da yapalım. Şöyle yapalım. Varlık zombiden alıştık. Şöyle. Abi ben nasıl gireceğim buraya? Sağ ol robot E. Hem kadar kutu kururum.
Karakterimizi seçelim. Zaten tek bölümlük. O bu karakter güzel olur. Ben bu karakterim. Ya da çok şöyle bir. Ya isime bakma. Reklamlar. Şöyle Slenderman'i seçelim. Zaten bir bölüm oynayacağız. Hesaba gerek yok da olsun. Oyunu unutturmuyor. Satın al. Aldım. Hadi savaşa gidelim. Fortnite mobil versiyonu. Hadi başlayalım. Maviyim ve kırmızılara ölüm. Gamsız mısın lan sen? Gamsız seni. Öl lan. Amerikan pislikler sizi. Amerikan pislikler, koyun gidin lan. Bunlar Amerikan pislikleri. Allah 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 Allah. Allah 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 dal dal dal. Nere bura lan? Allah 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 Allah. Allah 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 öl lan. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Arkadaş bu siyahlar beni saldırıyor. Allah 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 Allah, Türk'ün gücünü göstereyim size. Uçakla. Yan ulan sen de bir öl geber. Gel lan adamsanız gelin. Sucu gibi. Biraz daha yanın. Yanın. Ay, ay, mermi bitti, mermi bitti. Beni öldürüp mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Yanın yanın ulan yanın. Ulan gamsız seni. Özgürlük savaşmış. Ulan canavarı. Cesur adammış. Yakarım ulan sizi. Yakarım. Yanın, cayır cayır yanın. Sizi Amerikanlar, anti komünistler sizi. Yanın ulan. Ula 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 ula. Yanın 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 yanın. Öldüm. Aha. Bu silah doldu ya. Gel bakayım. Gelin lan şimdi. Birden. Sen kimsin? Gamsız mısın lan sen? Alayım kalkan. Allah ekber, ekber, ekber. Allah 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 Allah. Zafer adamım. Of, zafer, zafer, zafer. Easy easy, zafer, zafer. Wow. Üç seviyesi. Arap what the Arap harita mı? Ben onu öyle bir şey gördüm. Bastığım için gitti, göremedim. Ama Arap harita yazıyordu. Oo. Yani evet. Haydi savaşalım klasik modlar. Ve Arap çölü mü? Arap çölünde oynayacağım. Arap çölüm Arap çölüm çö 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 lan Arap çölü. He, Arap çölünde oynayacağım. Eğer Araplar böyle her gün savaşıyor. Biz de savaşıyoruz. Biz de öldürürüz lan. Muz gelmiş Arap çölü. Bu Counter Strike Arap çölü. Bu Counter Türkçe Türkçe kırış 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 baba kırış kırış Türkçe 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 neydi Counter Strike'daki yere benziyor da yeşil uzaylı koy git.
Oo adam. Adama öl lan. O yeşil uzaylı. Yeşil uzaylıya ölüm. Amerikanlar Araplara basmış. Lan senden bıktım lan seni Edre. Sen bizdensin değil mi? O şuradan mermi alalım. Nerede lan bu? Şunu al şunu. Artık başka yerlere gitmek istiyorum. Şöyle gidelim. Açın lan kapıyı, aç. Ya kapı kapalı. Öldüm öldüm öldüm. Allah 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 Allah. Dal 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 dal. Sağlık altında. Dal dal dal. Burada çatışma var. Nereye gittin ya? Tüh. Bunun tadına bak ulan. Onun da tadına bak. Zafer. Abi ben bu oyunu bu oyun güzelmiş. Ben bunu oynar dururum. 9 kişi öldürmüşüm. En çok 2 kişi öldürmüş. Biz 9 kişi öldürmüşüz. İyi. Ben 9 kişi öldürmüşüm. Abi Türk'ün gücünü millete gösteriyoruz. Mini oyunlar, görev kitabı, Battle Royale, ana bilmem aman. Geç geç geç. Uf, neyse. Yok, klasik modlarla biz devam edelim. Hiç onlara geçmeyelim.
Şu rastgele harita diyelim, başlayalım yani. Rastgele bir harita. Arap çölü çıktı yine. Rastgele dedik ama Arap çölü çıktı. Ne yapalım? Neyse, yenilmezlik, hadi başla. Başla, go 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 go. Lan bir koyun gidin. Vallahi vururum ağzını da. Çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Lan ben dürbündeydim, seni görmedim. Herkes, sen kırmızı mı? Kırmızı giyin. Bak önüme geçip kilimi çalmayın. Albay olduk. La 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 la. Bir kill gitti. İkincisi gitti. Üçüncü de gitti. Abi çok iyi proyum ha. Bu da gitti. La la. Cephane mi bitti? Doldur doldur çabuk. Bizde Neymar Junior var. Biri gitti. Diğeri de gitti. Oo. Siz de gelin, siz de. Yan ulan yan. Yaka yaka öldüreceğim seni. Ben Barbaro. La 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 la. Adam hile açmış, ölmüyor. La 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 la. Cephane lazım bana. Biri gitti. Biri de gitti. Can düşmanı. Zafer. Abi bir son eli de atıp oyunu bitirelim. Arkadaşlar bundan sonra şey olacak. Öldürdüklerimi göreceksiniz. Bu üç eli böyle gördüğünüzde öldürdüklerimi göreceğiniz. Yeni silahlar alalım biraz. Öldürdüklerimi göreceğiniz. Daha sonra yani böyle bir 10-5 dakika öldürdüklerimi gördükten sonra video biter. Neyse. Lobiye dönüp cephaneye gidip şunları bir indirelim. Satın alalım. Var mı lan benim o kadar param yok. Neyse.
Bir de mini oyunlar oynayalım. Mini oyun sonra da şey falan filan diyerek bitiririz. Bakalım indir. Neyse bunlar oyuncular oynuyor. Bunlar inmiyor. Neyse son maçımıza da girip son maçı nerede atsak? Kırmızı ışık yeşil ışıkta atsak. <laughs> Tamam, son maçımıza başlıyoruz. Son maçımız arkadaşlar. Öldür. Ve başlayalım. Başladı. Oyun çok eğlenceli lan bu oyun. Dön lan arkana. Parkur mu lan bu? Ha, bende gerçekten kırmızı ışık. Ha, lazer var bak. Bak lazer var. Koruma alalım. Labirente geçelim. Adam öldürelim. Adam benden daha güçlü. İkiniz topunuz gelin lan. Tüh yemedim. Benim karşıya gitmem lazım. Nereye sıkıyor lan bu adam? Lan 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 yanıyor. O ben o değilim kardeş. Geliyor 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 geliyor. Bu gitti. Sen de git lan. Aa, öldüm. Allah Allah Allah. Hadi speedrun. Hızlı yaparız, hızlıca yaparız. Hadi bak speedrun yaptım geldim. Ay su elektrikli çıktı.
Öldürürüm lan sizi bu. Öldüremedim. <laughs> Neyse. Güzel oyun moduymuş lan bu. Sevdim. O da nasıl pataküte dövüyorum onu. Öl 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 öl. Sen de öl. Lan lan. İntikamımı aldım ya. İntikam, intikam. Mermi bitmeseydi keşke. Şöyle bak, bak arkalayacağım, bak izleyin, arkalayacağım. Öl, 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 öl. Albayım lan ben. Yakarak öldürürüm seni bu sefer de süre yok. Dua et süre yoktu, neyse.
Güzel bir oyundu bu mini game, güzelmiş arkadaşlar.
Yani tek bölümlük oyun serisi yani oyunu puanlayıp ödülüp oyunu bitirelim. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bitirmeden önce oyuna ben 10'da 10 veriyorum. 10'da eğlendiriyor mu? Çok güzel eğlendiriyor. Oradan benden bir 10 puan. Grafikleri 6.5. Eğlencesi, eğlence falan ben buna bir 9.5 veririm. İlk oyunumuz 9.5'tu arkadaşlar. İlk oyunumuz 9.5 aldı. Bunun gelmesini istiyorsanız 3 like. 5 like'a bunun yeni bölümü gelecektir. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer hatta yorumlara hangi ne diğer bölüm niye diğer tek bölüm oyunlukta hangi oyun oynayabileceğimizi yorumlara yazarak belirtebilirsiniz.